Aziz Mahmud Hüdayi.
Şerefli Koçhisar'da doğdu.
Çocukluğu Sivrihisar'da geçti. Medrese eğitimini İstanbul'da tamamladı. Edirne, Şam, Mısır ve Bursa'da kadılık ve müderrislik yaptı. Bursa'da Hazreti Üftade'nin müridi ve halifesi oldu. Şeyh olarak İstanbul'a geldi. Eser ve sohbetleri, şiir, vaaz ve nasihatleriyle halka yol gösterdi, rehber ve mürşid oldu. Devrini idrak ettiği 8 padişahtan irşad için bazısına mektuplar yazdı. Bazısını dergahında ağırladı. Bir kısmınınsa sarayında misafir oldu. Özellikle Sultan I. Ahmet'in muhabbet ve hayranlığını kazandı. Onun dergahı bir yandan gazaba uğrayanlar için sığınak, öte yandan yoksul ve mahrumlar için maddi ve manevi bir barınak idi. O, asrın mana kutbu ve gönüller sultanıydı. Üsküdar'da dergahında ebediyet alemine göçtü. Bu türbede metfundur. Ardında zengin vakıflarla ilmi ve manevi büyük bir miras bıraktı. 7'si Türkçe, gerisi Arapça 30 kadar eser yazdı. Sevenlerine duası: Ya Rabbi, sağlığımızda bizi, vefatımızdan sonra kabrimizi ziyaret edenler, kıyamete kadar yolumuza bağlı bulunanlar, ruhumuza Fatiha okuyanlar ve bizi sevenler bizimdir. Bize mensup olanlar denizde boğulmasınlar. Ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler. İmanlarını kurtarmadıkça göçmesinler.